sekiz ülkeden Türk devletlerini bir araya getiren Türk Devletleri Ticaret ve Yatırım İşbirliği Forumu ve Fuarı kapılarını açtı. Sizler de BankPozitif olarak açılışını gerçekleştirdiniz. Öncelikle fuarla ilgili neler söylemek istersiniz?
Fuar bu sene ilk kez düzenleniyor. İlk kez düzenlenmesinden dolayı her fuarda olduğu gibi fuarın da zorlukları var. Ben burada emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Yurt içinden, yurt dışından, şehir içinden, şehir dışından gelen katılımcılara da hoş geldiniz diyorum ve ayaklarına sağlık diyorum. Biz BankPozitif olarak fuarın ana sponsoru olduk bu ilk fuarın gerçekleşmesinde. Gurur duyuyoruz fuarın gerçekleşmesinden dolayı ve sponsorluğumuzdan dolayı da çok mutluluk duyuyoruz. Türkiye Cumhuriyetlerin böyle fuarlarda bir araya gelip işbirliği fırsatlarını yakalıyor olması bizim için çok kıymetli. Bu tür fuarlara banka olarak, grup olarak da destek vermeye devam edeceğiz önümüzdeki dönemlerde.
Peki Türk Ticaret Fuarı bugün ilk kez kapılarını açtı ama önümüzdeki yıllarda da devam edecek. Bir sonraki fuar için neler söylemek istersiniz? Hedefleriniz neler?
Bir sonraki fuarın öncelikle daha geniş katılımlı bir fuar olacağını düşünüyorum. Biz de finans sektörünün temsilcisi olarak, BankPozitif olarak gelecekte sadece önümüzdeki yıl değil, bundan sonra gerçekleşecek Türkiye Cumhuriyetlerdeki iş adamlarını, iş insanlarını bir araya getirecek bu fuar dahil bu tür fuarları desteklemek için her zaman burada olacağız.